Selamlar dostlarım. Bugün sizlere silika incisini nasıl daha hızlı kasabiliriz, nasıl daha hızlı farmlayabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında silika incisiyle oyun içerisinde neler yapabiliriz, ne işimize yarar bunu da ufak olarak göstermek istiyorum. Öncelikle şunu söylemeliyim. E, silika incisini normal karakterimizin eliyle de toplayabiliriz. Fakat bu ilerleyen dönemlerde base'imizin gelişimi için çok çok yetersiz ve az olacaktır. O yüzden yeni kasma yöntemlerine geçmeniz gerekiyor. Bugün göstereceğim yöntemle istediğiniz gibi e, fazlasıyla silika inci kazanabileceksiniz, kasabileceksiniz. Öncelikle arkadaşlar envanterimi açıyorum. Gördüğünüz gibi üzerimde scuba setim var. Biz silika incisini kasarken çoğunlukla suyun içerisinde olacağız. Yani çoğunlukla demeyeyim, tamamen suyun içerisinde olacağız. O yüzden bize scuba seti gerekiyor. Ben tüpümü takıyorum. Scuba setimi de takıyorum şu anda. Daha sonrasında ikinci olarak ihtiyacımız olan şey bir fener balığı. Toplayıcımız fener balığı olacak. Size bir önceki videomda söylediğim gibi bu oyundaki her hayvanın bu oyun içerisinde bir işlevi var. Fener balığı da bu iş için tasarlanmış ve oyuna eklenmiş bir hayvan. Sadece inci toplayabilirsiniz ve e, yağından yararlanabiliyorsunuz. Şöyle toplamaya başlayalım. Sizlere uygulamalı olarak ne kadar inci topladığımı göstermek istiyorum hızlı bir şekilde.
In the dead of night. You can save your alibi. I already know you lied. Oh no, no, don't even try. Don't even try. Watch the flame in me ignite. You didn't wanna walk, didn't wanna walk the plank.
Evet dostlarım, gördüğünüz gibi silika incimizi topladık. İzlediğiniz gibi çok zor değil, bizi zorlamıyor ve fazlasıyla silika inci kazandırıyor bu yöntem. Ama sizlere söylemem gereken bazı hususlar var, onlara dikkat etmelisiniz. Öncelikle fener balığı gerçekten çok kırılgan bir hayvan. Yani köpek balıklarından, mosadan, plesio'dan uzak durmanız gerekiyor. Daha sonrasında silika incileri genellikle yani denizin derinliklerinde olduğu için deniz analarına, elektrikli yılanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer onlara tutulursanız zaten fener balığınız ölmüş demektir. Yani bu hususlara dikkat etmelisiniz. O yüzden fener balığınızın statlarını verirken bu şekilde vermenizi tavsiye ediyorum. Şimdi silika incimizle ne yapabiliriz? Bizim için hangi konuda önemi var? Onu göstermeye çalışacağım. Base'imize geçelim.
Evet dostlarım, silika incilerimizi base'imize getirdik. Şimdi silika incilerimizi nerelerde kullanıyoruz? Bunu hızlıca anlatmak istiyorum. Öncelikle silika incilerimizi bazı yerlerde istiyor. Örnek vermek gerekirse Mosasaurus, Parasaur, Quetzal gibi yerlerde bizim ihtiyacımız olacak. Daha sonrasında scuba seti yaptığımızda silika incisine ihtiyacımız olacak. Ayrıyeten Riot set giymek istiyorsak bunda da silika incisine ihtiyaç duyacağız. Bu söylediklerimin haricinde benim için daha önemli olduğunu düşündüğüm bir materyal var arkadaşlar. Onun yapımında kullanıyoruz. O da elektroniklerdir. Şimdi ben bunu fabrikatörüme koyuyorum. Elektronikler üretmek istiyorum. Fabrikatörümü çalıştırıyorum ve elektronikleri üretmeye başlıyorum. Elektronikleri üretebilmemiz için silika incisi ve metal külçeye ihtiyacımız var. Adı üstünde elektronikler arkadaşlar. Oyundaki bütün elektronik eşyaların yapımında buna ihtiyaç duyacaksınız. Yani oyunun her noktasına buna ihtiyaç duyacaksınız. O yüzden silika incisi bizim için çok önemli. Yani ne kadar hızlı kasabilirsek, ne kadar fazla kasabilirsek o kadar iyi olacaktır. Silika incisi hakkında daha fazla söyleyebileceğim bir şey kalmadı. Umarım aklınızdaki, kafanızdaki soru işaretleri açıklığa kavuşmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.